Evet, bu soru gelecek arkadaşlar. Bu soruyu kaydetmeyi unutmayın. Çok güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Çanakkale cephesinde 5. Ordu Komutanlığı, Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı yapan ve Türkiye'de 5 Yıl adlı eserin sahibi Alman komutandır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki İttifak grubunun lideri Almanya'dır. Ve Türkiye'de, yani Osmanlı Devleti de Alman ittifakında bulunduğu için Alman komutanlar Osmanlı cephelerinde mücadele vermiştir. Türkiye'de 5 yıl boyunca durduğu için 5 yıl boyunca yaptığı tüm icraatları kaleme alan bir komutan vardır ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatında bu adamın adı sıklıkla geçer. Çanakkale Savaşı'nda da Mustafa Kemal ve Fevzi Paşa ile pek anlaşamasa da bize yardımları dokunmuştur. Suriye-Filistin cephesinde ise Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı yapmıştır. Bu komutanımızın adı Liman von Sanders'tir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, Liman von Sanders. Bu soruyu kaydedin arkadaşlar, bir gün gelecek. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.